Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi sizlerle kolay, hızlı ilerleyen, çok şık görünen, zormuş gibi görünen ama aslında yaptığınızda çok kolay olduğunu anlayacağımız güzel bir modelle geldim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Hemen modele geçelim. İlmeklerim on ve onun katları artı üç ilmek üç buçuk numara şişle ördüm. Biraz lastik yapıp hemen geliyorum arkadaşlarım. Şimdi lastiğimi yaptım. Ee, ilk ilmeğimi ben örerek alacağım arkadaşlar. Burada ön yüzdeyiz. Bir sıra düz örüyoruz. İşimizin ön yüzü. İlk sıramızı bir sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Şimdi işimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Burada da ilk ilmeğimi örmeden aldım ve burada da bir sıra düz örüyorum arkadaşlar. Hemen bu sırayı da düz olarak hiçbir işlem yapmadan örelim. İşimin üçüncü sırasında ön yüzündeyim. İpime hemen diğer rengimi bağlıyorum. İki renk e, biliyorsunuz bu model arkadaşlar. Şimdi ipimi iyice dibine kadar çektim. Koyu renk ipimle başlayacağım. İlk ilmeğimi onunla öreceğim. Hemen düz olarak bir tane ördüm. İkinci ilmeği de düz ördüm. Üçüncü ilmeği de düz ördüm. Dördüncü ilmeği de ördüm ve beşinci ilmeği de ördüm. Baştan itibaren beş tane renkli ipimle ördüm. Burada üç tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Biraz geriyorum arkadaşlar. Hani oradaki ipliğim rahat yetsin diye. Tekrar renkli ipimle düz olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi ilmek ördüm. İp, ip, ilmeklerimi geriyorum arkadaşlar. Siz de gerin. Çünkü ip germesin diye yapıyorum. üç tane ilmek boşta aldım ve yine yedi tane renkli düz ilmek örüyorum. Tekrar üç tane ilmeği sağ şişime örmeden geçiriyorum. Geri kalan beş tane ilmek var. Onları da yine yeşilimle örüyorum. Ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi işimin arka yüzüne geçiyorum. Yani dördüncü sırasındayım. Yine koyu yeşil ipimle devam edeceğim. İlk beş tane koyu yeşil iple ördüğüm ilmekleri beş tane ters örüyorum. Evet, burada örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden sağ şişime üçünü de geçiriyorum. Ve bu aradaki yedi tane yeşili yine ters olarak yedi ilmek örüyorum. üç tane ilmeği yine örmeden almıştım. Onları yine sağ şişime örmeden alıyorum. Yine yedi tane ters yeşil ilmeğimi örüyorum. Arkadaşlar örerken ip değişimlerinde biraz böyle ilmekleri şiş üzerinde gerin. Ee, ileriye attığınız ipler aralarda modelinizi germesin. Evet, hemen aynı şekilde sıramı tamamlıyorum. Bu işin de püf noktası bu arkadaşlar. İlmekleri gereceksiniz ki arkadan geçtiğiniz ipler germesin modelinizi. Evet, son ilmeklerimi de ördüm. Şimdi işimin ön yüzündeyim. Modelimiz neredeyse olmaya başladı. Modelimin beşinci ve ön sırasındayım. Burada açık renk ipimle ilk ilmeğimi düz örerek aldım ve tüm ilmeklerimi düz olarak hiçbir işlem yapmadan öreceğim. Örmeden aldıklarımı da düz olarak örüyorum. Renkli olanları da aynı şekilde açık renk ipimle düz olarak örüyorum. Bu sırayı hiçbir işlem yapmadan tüm ilmekleri örüp geçelim arkadaşlar düz olarak.
Evet, sıramın sonuna geldim. Gördüğünüz gibi açık renkle dümdüz ördüm. Şimdi işimin arka yüzündeyim. Açık renk ipimi bırakmıyorum. Ben biraz daha hızlı öreyim diye parmağıma taktım. İlk ilmeğimi de düz olarak aldım ve tüm ilmeklerimi yine hiçbir işlem yapmadan düz olarak açık renk ipimle örüp geçeceğim arkadaşlar. Siz de aynı şekilde burayı düz olarak örüp bitirin arkadaşlar sırayı. Sıramı bitirdim. Şimdi gördüğünüz gibi model kuruldu. Şimdi çapraz kuracağım arkadaşlar. Burayı da dikkatlice izleyelim. İlk ilmeğimi koyu renk ipimle alacağım. Şimdi burayı buraya kuruyoruz arkadaşlar. üç tane ilmek yapacağız ya. Şimdi ilkini bir koyu renkle yapıyoruz. Evet, diğer ikisini iki ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Şimdi burada hemen yedi tane renkli ipimle düz ilmek örüyorum. Evet, modeli çapraz kurduk. üç tane kenarda, yedi tane burada, on oldu. Buradan yine üç tane ilmeğimi sağ şişime örmeden geçirdim. İplerimi gerdim. Hemen yine yedi tane renkli ipimle düz ilmek örüyorum. İlmeklerimi gerdim. Hemen üç tane ilmek sağ şişime örmeden aldım. İlmeklerimi gerdim ve açık şey pardon diğer renk ipimle yedi tane düz ilmek örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde örelim arkadaşlarım. Son üç ilmeğin yine iki tane açık rengini sağ şişime geçirdim. Son ilmeğime bir tane renkli olarak ördüm ki tutsun diye.
Bu şekilde hemen çapraza kurduk gördüğünüz gibi. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde de yine ilk ilmeğimi renkliyle ördüm. Burada örmeden aldığım ilmekleri sağ şişime geçirdim. Tekrar renkli olanları renkli ipimle, yani yedi tane ilmek örüyorum tersten. Buraları mutlaka izleyelim arkadaşlarım. Çünkü bu e, kuracağımız modeli tam böyle çapraz yapabilmemiz için buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de dediğim gibi başta bu e, ilmekleri biraz şişimizde ileriye doğru kaydıralım ki ipimiz modelimizi germesin, potluk yaratmasın diye. Bu da bu modelin püf noktası. Çok kolay ama buraya dikkat edeceğiz. Bu sırayı da bu şekilde örelim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, modelimizin ön yüzündeyiz. İkinci modeli kurduk ve son sıralarını yapacağız. Gördüğünüz gibi şimdi açık renk ipimle ilk ilmeğimi de örerek alıyorum düz. Sonrası zaten ilk başlarda yaptığımız gibi izleyerek tekrar edelim ve işimizi ilerletelim. Ben biraz kamera arkasında örüp geliyorum arkadaşlar. Evet, ben kamera arkasında biraz daha e, işimi ilerlettim ve çok güzel hırka, yelek, kazak, hatta bere, atkı ne isterseniz örebilirsiniz. Çocuk ve yetişkin örgülerine de uygundur. Ben bu örneği sizlere öğretmekten, sizinle paylaşmaktan çok mutlu oldum. Sizler de deneyimlerinizi yorumlara yazarsanız okuyorum ve çok seviniyorum yazdığınız için. Kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum. Ücretsiz zaten abonelik ve beğeni ve yorumlarla desteklerseniz sevinirim. Herkese kolay gelsin.